Ekim 2018'de İstanbul'da Suudi Arabistan Konsolosluğu'nda işlenen bir cinayetten bahsediyoruz. Fakat daha sonra bu cinayetle alakalı olarak çeşitli yargılamalar yapıldı. Hatta mahkum edilenler önce ömür boyu hapse mahkum edildiler, idam cezasıyla yargılandılar. Arkasından da 20 yıllık cezaya çarptırıldılar. Fakat özellikle bu cinayetin arkasındaki isimler çok konuşuldu. Suudi Arabistan veliahtından bahsediliyordu. Fakat veliahtın yaptığı açıklamalar oldu. Ben bu cinayetin emrini vermedim, bununla ilgili bilgim yok vesaire denildi. Ama sonra geldiğimiz nokta itibariyle Suudi Arabistan istihbaratının yapmış olduğu bu cinayetten yönetimin, ülke yönetiminin haberinin olmaması çok mümkün değil. Bu açığa çıktı. Amerika'da Biden yönetimi bu cinayete karışanlarla ilgili olarak ve buna göz yumanlarla ilgili olarak bir yaptırım kararı aldı. Önce oradan başlayalım. Cinayetle alakalı ABD yaptırımını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şöyle, bu bir meslektaşımız, muhalif bir gazeteci Washington Post'ta yazılar yazıyordu. Kraliyete de, Suudi kraliyete de yakın birisiydi eskiden. Bu biraz eleştirilerinden rahatsızlık duyunca rejim öyle anlaşılıyor ki hedef listesine koymuş ve belki kaçırmak istemiş. Fakat kaçırmak istediğinde o olayların detayları büyük şekilde bütün medyaya yansıdı zaten. Herhalde orada bir kavga ya da işte bir direniş, masum bir insanın yani insanlık dışı bir şekilde ortadan kaldırılmasıyla hala cesedine ulaşılamıyor. Biliyorsunuz evlenmek üzere Türkiye'ye gelmişti. Konsolosluğa bir belge almak için, İstanbul Konsolosluğu'na o hukuki süreçle ilgili bir belge almak için gitmişti Cemal Kaşıkçı. Fakat o girdiği konsolosluktan bir daha çıkamadı. Çok trajik bir konu. Tabii yani Suudi rejimiyle ilgili de çok şey söylüyor. Orta Doğu'daki tüm diktatörlüklerle ilgili de çok şey söylüyor. Akıl, fikir, mantık, hukuk hiçbir şey yok. Yani böyle bir şeyi birçok devlet yapıyor. Fakat böyle kendi resmi tesisinde konsolosluk, büyükelçilik o ülkenin devamı niteliğindedir. Orada böyle bir şey yapması, bunu insanlık dışı bir şekilde yapması tüm dünyayı ayağa kaldırır. Bir de Washington Post yazarına bunun yapılması Amerika'da da tüm demokratik dünyada da büyük tepkilere yol açtı. Öncesinde bu Suudi veliahtının Muhammed bin Selman'ın çok büyük bir şeyi vardı. Popülaritesi vardı. Suudi Arabistan değiştirecek reformcu bir lider vesaire diye. Onu da yerle bir etti. Çünkü hakikaten hiçbir şekilde izah edilemeyen bir vahşi katliamdı bu. Bunun tabii şimdi yeniden gündeme gelmesinin sebebi bir istihbarat raporuyla ilgili. Bu olayın yaşandığı dönemde Amerika'da Trump yönetimi vardı ve Trump da Suudi Arabistan'ı iyi silahlar satabildiği bir pazar olarak görüyordu. Onun için yani ufak tefek eleştirilerde bulundu ama o raporu bile, yani Amerikan istihbaratı bir rapor yayınlayarak, hazırlayarak daha doğrusu Bu olayda Suudi Muhammed bin Selman'ın rolünün ne olduğunu belirtmişler, tespit etmişler ve vardıkları sonuç bu olayın yapanlar itibariyle ve Suudi Arabistan'daki bu prensin veliahtın ağırlığı ve etkinliği göz alındığı zaman şey dışında, yani onun emri ve komutası dışında yapılmış olması mümkün değil sonucuna varmışlar. Fakat bu rapor 2 sene önceki bir rapor. Bu Trump yönetiminde Trump
Trump yönetimi açıklanmasına izin vermemişti.
açıklanmamış bir rapor. Şimdi bu açıklandı. Yani Biden yönetiminin getirmiş olduğu Amerika'ya çok önemli bir değişim bu. Ve açıklarken de Suudi Arabistan'a yönelik bir dizi yaptırımlar açıkladılar. Bunlar içinde hem hazine tarafının, yani Hazine Bakanlığı, Amerikan Hazine Bakanlığı'nın uygulamış olduğu yaptırımlar var. Hem de Dışişleri Bakanlığı'nın vize alakalı sınırlamaları var. 76 kişiyle ilgili. Hazine yaptırımları 17 kişiyi hedef alıyor. Burada tabii önemli nokta şu, yani eskiden böyle otoriter rejimlerle iş tutan, onların belki gizli saklı işlerini, hukuk dışı işlerini örtmeye çalışan bir yönetimden, hatta bazı hukuk dışı işleri beraber yapmaya kalkan, düşünün Biden öncesi yönetimde Zarrab soruşturmasının savcısını, o Bharara'yı, Türkiye'de kamuoyunun çok yakından bilindiği ismi Trump görevden aldı. Ve o savcı bu görevden almayı kesinlikle Erdoğan'ın, Türkiye rejiminin etkisine bağlıyor. Bugün itibariyle bunu söyledi. Kaç kere de defaatle söyledi. Çünkü o soruşturmayı Bharara, o iddianameyi Bharara yazmıştı. Takip ediyordu konuyu. Öyle bir yönetimden şimdi yeni bir yönetime geldi ve Suudi Arabistan gibi Amerika ile ilişkileri Orta Doğu'da belki İsrail'den sonra en yakın ülke denebilir yani Suudi Arabistan'a. Bununla ilgili önemli isimlere, eski istihbarat başkanı var aralarında ve bir sürü başka isimler var. Onlara yaptırım kararı uyguluyor. Bu önemli. Suudi Arabistan özelinde ve Cemal Kaşıkçı özelinde tabii çok önemli bir gelişme. Fakat Dışişleri Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamalar var ve Amerikalı yetkililerin açıklamaları var. Bu Suudi Arabistan'la sınırlı kalmayacak diyorlar. Özellikle vize yaptırımları ve işte mal varlıklarının dondurulmasına, bu tür yurt dışındaki muhalifleri, gazeteci olsun, siyasetçi olsun ya da normal vatandaş olsun, rejimle bir şekilde ters düşmüş insanları Amerika'da, Avrupa'da, dünyanın başka yerlerinde takip eden, rahatsız eden, ne bileyim istihbari anlamda fişleyen, Yani sadece böyle konsolosluğa ya da büyükelçiliği alıp da testerelerle doğraması gerekmiyor. Tüm bu kategorilerle ilgili yaptırımlar bundan sonra uygulanacağını ifade ettiler. Bu çok önemli bir gelişme.
Peki bu tavır değişikliğini neye bağlıyorsunuz?
Yani bu Biden yönetimi daha Biden başkan adayı bile değilken, aday adayı iken dünyada dış politikayı takip eden insanların çok yakından izlediği bir dergi var. Foreign Affairs dergisi. O dergi bir makale yazdı. Mart sayısında yayınlanmıştı 2020. O zaman daha adaylığı bile dediğim gibi netleşmemişti. Biden önemli bir demokrasi, insan hakları, basın özgürlüğü ajandası ile geleceğini ve şöyle bir tespitten hareketle bunu yapıyordu. İkinci Dünya Savaşı öncesinde biliyorsunuz dünyada faşist bir dalga vardı. İşte Hitler'le, Mussolini ile falan. Ona karşı bir mücadele yapıldı. Adeta onun gibi, yani ona benzer nitelikte bir demokrasi, insan hakları, dünya medya özgürlüğünde dünyada geri gidiş var. Bu konuda Amerika'nın öncülük yapması gerekiyor gibi bir tespitten hareketle eğer başkan olursa yapacaklarını sıraladı. Mesela onlar arasında en önemli başlıklardan biri ilk yılında bir demokrasi zirvesi toplayacağım dünyada ve burada insan hakları konusunda, demokrasi konusunda dünyadaki olumsuz gidişatı durdurmak için tedbirler alacağım diyor. Dünyadaki liderlerden ve Amerika'daki tabii yolsuzluklar üzerine çok hassasiyetle gideceğini ifade eden bir başkanlık bildirisi yayınlayacağını ifade ediyor. Halklardan çalınan, liderlerin çaldırmış olduğu paraların peşine düşeceğim diyor. Bu makalede aynı ifade ettiği konular bunlar. Onun için önemli bir gelişme. Dünyadaki tüm demokrasiden, hukuktan uzaklaşan liderler için, ülkeler için bir değişiklik, yani yeni bir durum.
Evet.
O açıdan önemsiyorum.
O zaman onu soralım.
Yani
Siz giriş yaptınız ama mesela bu karar, Suudi Arabistan'a yönelik bu karar aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli silah pazarlarından biri olan Suudi Arabistan'a yönelik bu karar başka ülkeleri nasıl etkileyebilir? Otokratik ülkeleri. Çünkü bu kararla beraber bir önemli tavır değişikliği daha var. Özellikle Yemen'e karşı, Suudi Arabistan'ın Yemen'e karşı yaptığı saldırıları da Amerika ortak olmadığını, desteklemediğini açıkladı. Bu da önemli bir gelişme aslında.
evet, o da önemli bir değişme. Dediğim gibi Amerikalı yetkililer, başta Dışişleri Bakanı olmak üzere bunun Suudi Arabistan'la sınırlı kalmayacağını açıkça söylediler. Hem ismini vererek bunu açıklayanlar var, isimsiz olarak medyaya konuşanlar. Mesela New York Times'ta çok geniş bir haber yayınlandı. Orada Türkiye'nin adı da bizzat geçiyor.
Yani Türkiye'nin, Çin'in, başka böyle ülkelerin, çünkü onların da medya özgürlüğü karnesinin ne kadar feci olduğunu yıllardır söylüyor. Yani bu dünyada bilmeyen yok, Avrupa'da, Amerika'da biliyor. Yeni olan, farklı olan, yani ilk defa bu konuyla ilgili sadece kınama, eleştiriler ötesinde bir yaptırımlar düşünmeye başlanması. Bu çok, çok kayda değer bir gelişme.
Evet.
Bir de şu önemli, yani o Suudi yaptırımında Veliaht Prens'e yaptırım listesinde yer almıyor. O yok. Onun kullandığı, yani o cinayette kullanmış olduğu önemli isimler, bizzat o operasyonda yer alanlar ya da işte emir komuta zincirinde görev alan kişiler, yani maşalar hedef alınıyor. Bu belki bazı demokrat çevreler eleştirdiler bunu. Niye prensi hedef almıyor diye. Bu eleştirilebilir fakat maşalar için, yani o rejimlerdeki kullanılan bu tür insanlık dışı işlerde, operasyonlarda diyelim bir öğretmeni kaçırma olabilir, bir gazetecinin evinin önüne gidip de onu kamerayla çekme, taciz etme olabilir. Bir sürü bunlar yaşanmıştı. Bu tabii bundan sonra bir de Amerika'nın Dışişleri sürekli her sene bir insan hakları raporu yayınlıyor. Ona bunu ilave edecekler. Yani devletlerin kendi ülkeleri içinde ve ülkeleri dışında bu tür muhaliflere yapmış oldukları sindirme hareketlerini, onları ne bileyim istiskal etme çalışmalarını ya da işte yaralamalarını, darp etmelerini her sene raporlayacaklar. Ve bu sadece Suudi Arabistan'la sınırlı olmayacak. Orada tüm ülkelerin insan hakları karneleri ele alınacak. Bu açıdan önemsiyorum.
Evet.
Yani bugüne kadar birçok insan bu tür teşebbüslerde bulundu. Yani askerlerden, bazen polislerden, MİT'ten, dışişleri bürokratlarından, diplomatlardan. Şimdi bunların şunu düşünmesi gerekecek. Yani bu tür işler yaptıkları zaman kendilerinin Amerika'ya gelme yolları kapanacak. Mali olarak bir kaynakları varsa, mal varlıkları varsa onlarla ilgili bir sınırlama gelecek. Çocuklarını diyelim Amerika'da okutamayacaklar. Çünkü sadece o kişilere değil, aile üyelerine de bir yaptırım getirileceğini söylüyor bu düzenleme. Yani Biden yönetimiyle beklenen bir değişimdi. Sonuçları doğuyor. Nitekim işte Trump'la Erdoğan arasındaki ilişkiyi düşünün. Şimdi başkan ne kadar oldu koltuğa oturalı? Erdoğan'la bir telefon görüşmesi bile yapmadı. Erdoğan bunu sağlamak için çırpınıyor. Fakat Biden yönetimi Erdoğan'ın karnesini çok iyi biliyor. Başkan yardımcısı döneminden biliyor ve bu konuda ben sanki Obama'nın başkan yardımcısıydı, Obama'nın yardımcısıydı Biden.
Hı hı.
Fakat demokrasi konusunda daha hassas, daha duyarlı bir
Evet.
profil çizeceğini düşünüyorum.
Bu arada
Bizzat tanıklıklarım da var.
evet.
Onun için yani tabii ki siyasettir. Yani Türkiye'nin ve demokratik ülkelerdeki ve diğer ülkelerdeki değişimler kendi içinden gelmesi tercih edilen bir şeydir. Fakat böyle dünyanın en önemli ülkelerinden birinin oradaki rejimlerle işbirliği yapıyor olması, otoriter rejimlerle, hukuku çiğneyen rejimlerle işbirliği yapıyor olmasındansa bunu sorgulayan, hatta bunlara yaptırım kararları alan bir noktaya gelmesi tabii ki demokrat herkesin ve bütün dünyadaki insan hakları mağdurlarının sevineceği bir gelişme diye bakıyorum ben.
Bu arada birkaç hafta önce senatörlerin imzalamış oldukları belge var, bir mektup var. Özellikle Türkiye hakkında bir mektup Biden'a gönderildi ve bu belgeyi imzalayan, mektubu imzalayanların arasında hem demokratlar hem cumhuriyetçilerin olması da çok önemliydi. Yani sadece Biden'la alakalı bir karar değildi bu. Bu arada Temsilciler Meclisi'nde de zannediyorum 150'ye yakın milletvekili de böyle bir mektup imzaladı ve Biden'a sunacaklar bildiğim kadarıyla. Yani Biden hükümeti özellikle otokratik ülkelere ve insan hakları ihlallerinin ağırlıkta olduğu ülkelere karşı bir yaptırım uygulayacak gibi gözüküyor.
Öyle bahsettiğiniz gibi daha önce Senato'da 54 senatörün imzasıyla her iki partiden bir mektup yayınlanmıştı. Türkiye'deki insan hakları ihlallerine dikkat çeken. Onun muhatabı Biden'dı. Temsilciler Meclisi'nin hazırlamış olduğu 180'e yakın imzalı mektupta yayınlanıyor. Onun muhatabı da Dışişleri Bakanı Blinken. Benzer noktaların altı çiziliyor. Yani Trump döneminde yapılmış olan bu Erdoğan rejiminin yanlışlarını görmezden gelen, bir sürü yaptırımları rafa kaldıran uygulamalarını sona erdirmesi ve yani Türkiye'ye saygı ifade ediliyor, Türk milletine saygı ifade ediliyor. Fakat hukuksuzluğa, otoriterliğe, gazetecilerin hapsedilmesine, aydınların hapsedilmesine karşı çıkılıyor. Türkiye'nin NATO yükümlülükleri, bir Batı ittifakının bir parçası olmasından kaynaklanan şartlar hatırlatılıyor. Yani yönetim kendisinde de zaten böyle bir istek var. Yani Türk tekrar Amerika'yı demokratik dünyanın öncülüğünü yapar bir pozisyona getirmeye dönük. Fakat kongrede iki partiden de bu sefer, yani sadece Biden'ın partisi olan Demokratik Parti'den değil, Cumhuriyetçi Parti'den de isimlerin bu mektuplara bu kadar sayıda imza atıyor olmaları Güçlü bir ses anlamına geliyor. Yani Türkiye'nin demokrasiye dönmesi, normale dönmesi için önemli bir motivasyon unsuru olur diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bu arada Türkiye'de mesajı almış gibi görünüyor biraz. Yani ümit ediyorum gerçekten elle tutulur, bazı adımlar atılır. İşte Salı günü, yani yarın Erdoğan'ın insan hakları konusunda, hukuk konusunda bazı açıklamalar yapacağı bekleniyor. İnşallah daha fare doğurmaz. En azından yani 50 bin mağdur varsa diyelim ki 30 bini, 25 binin yararlanacağı, belki özgürlüklerine kavuşacakları bir kapı açılmış olur. Çünkü Amerika ekonomik açıdan, diplomatik açıdan çok önemli. Erdoğan'ın şahsi güvenliği, aile güvenliği açısından da önemli. Bunu çok iyi görüyor. Biden'ın bu kadar süre konuşmamış olması, bir telefon bu kadar çabaya rağmen, bu kadar aracılara rağmen bunu yapmamış olması bir Washington'da havaların değiştiğinin çok önemli bir göstergesi. Ümit ederim, yani benim arzum bunun Türkiye'nin demokrasiye ve normale, hukuka dönmesi adına bir motivasyon haline gelmesi. Türkiye çok ağır bedeller ödedi. İnşallah belki içerideki dönüşümde hızlandıran bir faktör olur diyelim.
İnşallah.